Survivor'da duygusal dolu anları yaşamaya devam eden Çağrı kimsesiz kaldı. Artık çevresinde bir kişi bile yok. T V sekiz ekranlarının en sevilen yarışmaları arasında yerini alan Survivor yarışması son hızıyla devam ediyor. Ekranlara gelecek yeni bölümde merakla beklenen yarışmadan birçok isim ayrılıyor. Adaya en son veda eden isim ise Doğan olmuştu. V T R sayesinde Doğan'ın eleme gecesindeki Çağrı'ya neler dediği ortaya çıktı. Seni çok seviyorum, dikkat et, kendine iyi bak sözleriyle dile getiren Doğan, Çağrı ise Doğan'a sarılarak bir müddet daha ağlamıştı. Ani gerçekleşen bu veda uzun bir süre magazin dünyasında yer almıştı. Doğan'ın adaya veda etmesinden sonra ise adada tüm dengeler değişti. Çok yalnız kalan Çağrı'nın çevresinde ise artık bir kişi bile yok. Sık sık çevresindeki arkadaşlarıyla tartışan Çağrı'nın yeni bölümlerinde neler yapacağı da merak ediliyor. Sizce Çağrı adadaki diğer arkadaşlarıyla arasını düzeltecek mi? Yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayın. Hafta boyunca gelecek Survivor analizlerimizden herkesten önce anında haberdar olmak isterseniz kanala abone olup bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.